İn abisi. İn in in. Onlar da ölsün ya. İn. İn geliyorlar gelsinler. Hemen yanında Kürşat. Beni yumruklayacak arkanca. Kaçıyor.
Nerede roket atacağım ona?
Burada burada hemen yanında dışarıda koşuyor.
Tüh kaçtı.
Gitti. Şuraya gitti.
Aha vurdu. <laughs>
<laughs> Neredeydi o?
E, vuralım onu. Solda solda şurada. Şurada. Bomba var mı?
Yok.
Yok.
Nereye gitti lan bu?
Burası...
Gidiyor gidiyor hala gidiyor.
Aa şurada şurada. Tamam geri çık abi.
Üst katı falan yok buranın.
<laughs>
Nereye gideceğim? Ben yan eve geçiyorum ya. Bir şey yok burada.
Geçin geç, hep beraber oynayalım, hep beraber.
Öylesine salladım öldük.
<laughs>
Aha. Geleyim mi yardım?
Bu sefer yemedi değil mi? Bu sefer yemedi değil mi?
Adam mı var?
Bilmiyorum ki başka biri var mı?
Emre elimde kar var.
Alırım.
Sahibinden az kullanılmış ama vereceğim.
S K S atacağım istiyorsan.
Yardım. Aa olur olur olur. Ver.
At, at abi direkt hemen takas yapalım.
Önce sen at. Önce sen at. Şeylerim eklentilerim. Al üç x'ini attım.
Yakında başka adam var mı? Mı acaba? Yok herhalde.
Al.
Aha geliyor biri.
Dışarıdan geldi.
Biri geliyor.
Önce hepinizden mi?
Evet.
Evet.
Ha gördüm uzak. Şurada.
Yok.
Duvar bak şurada var bir tane duvarın orada. Daha yakın var. Bakayım size.
Direkt öldü bu.
Bitti. Bittiler bittiler. Ben de bunu vurdum.
İkisinin, ikisini de mi? Ha süper tamam.
Hayırdır la? Böyle gördüğünüz karamürsel sepeti mi sandınız ha? Başka eksik var mı? Yok gibi.
Bu taraf var. Şuradalar.
Tamam.
Geleceğim abi. Kask yelek işlerini bir halledeyim.
Evdeler değil mi? Yalçın.
Yok yok. Ha, şey aşağıdaki kampantalar mı?
Ha ben de. Tamam.
Yok yok, burada değiller. Burada kimse girmemiş zaten.
Yakında yok mu adam?
Aa, girmişler. Buralarda olabilir.
Beyler bana dört en, en bir dört x lazım ya. Yok mu oralarda?
dört x buradaki adamda vardı.
Üzerine alabilen var mı ya?
Alayım onu. Almışlar ama bunu. Ümit almış herhalde.
Ben bir dört x aldım ama başka.
Tamam buldum. Aldım.
Tamam ya. Tamam. O var mı Yalçın?
Silah uçları boş.
Ee, görüş yok şu an için.
Burada dört x var.
Abi üzerinize almanız lazım.
Gördüm.
Ben uzak uzaktayım.
Görüntü var. Şurada adamlar.
Aldım üstüme.
Tamam.
Abi siz nereye gittiniz ya? Alo.
Adamlar uçtu.
İnfo çekiyoruz ya. Oynadığımız yok bizim.
Bekleyin bekleyin geliyoruz.
Yok yok gelin gelin gelin.
Şurada gördüm burada. Şurada hemen.
Yalçın yeşil. Yeşil işaret. Bekle geliyorum.
Bekliyoruz bekliyoruz, sıkmıyoruz.
Sende mi dört x şey Kürşat?
Evet, ben de.
Bende bende.
Ha, sen aldın mı? Bir tane daha var bende dört x var.
Eyvallah.
İsteyen var mı?
Tamam ben bana gerek kalmadı. Yalçın alıyorsa alsın.
Yok, bende altı x var.
Attım.
Görüş yok.
Sessiz yaklaşın abi bir. Dışarı çıkacak illa ki bunlar.
Sanki solda oynadılar biraz.
Binadan ses gelmiyor.
Şu an
Sanki
Geliyor.
Evet gelmiyor.
şu...
Bina içi.
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Yalçın önce bir tutuyorsun değil mi?
Evet evet ön bende.
Tamam.
Gördüm şurada adam.
Arkadan bakıyorum.
Şurada. Değilmiş pardon sorry.
Binanın içinde.
Şurada.
Solda.
Seyfe geç.
Oh be.
Ben de bombamı patladım.
Kendi bomban mı?
Evet. Bomba atsan oraya. Kürşat.
Yok ki.
Bunlar
Ümit gelsene bana, safe'im şu an.
Adam atladı.
Gel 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 gel.
Rahat olun.
Yalçın tutuyor orayı.
Tamam gel.
Emre abi tarafına bir smoke daha atar mısınız?
Üst katta şurada. Fake attım onu ben.
Bomba mı attı? Şey mi attın?
Daha fake bomba attım.
Emir'in lootunu
Çipini alın da.
Dur dur şimdi değil.
alacağım. Nerede?
Kesiyor herif orayı.
Bomba var mı diye bakacağım ya. Bakamadım.
Bende hiçbir şey yok.
Onu kesmiyor. Oha solda. Sola gitti herhalde. Soldan sıkıyor.
Şimdi Emre abi nereden kaldıracağız abi? Bir versene bana.
Mavi çift telsizimiz olaydı.
bir yer var uzakta.
Deneyeceğim abi orayı.
Hep beraber gidelim o zaman.
Şurayı mı? Sarıyı mı?
Aha. İlk önce araba lazım. Araba bakacağım.
O şeydeyim ben, ana sayfadayım. Oyunlara mı gireyim?
Bunlar e, şeyin sayfası var orada. E, turnuvalara gir.
Turnuvalar, evet.
Turnuvalara gir. Turnuvalarda Pubg P C var. Sakın mobile girme. Pubg P C'ye gir.
Kaldırıyorum Emre abi.
Tamam.
Efendim baba. Efendim. Sağ.
Beyler yeni bir yer almamız lazım.
Sonra oynayalım mı?
Kaç saniye yazıyor Kürşat? Dönüşüm.
Ee, bugün ben oynayayım, yarın sen oyna, olur mu?
iki yirmi beş.
Bu mu acaba ya?
Ama oynamayacağım dedim, ben oynarım.
iki bin T L ödüllü diyor ama.
Sen de. Aynen bu. Hayır canım. Zamanımız çok.
Kayıt başlangıç var. Geç kayıt var. Turnuva başlangıç, bitiş. Ee,
Kürşat bir drop daha var. Onu da alalım mı?
Vallahi ben bunu aldım.
kayıt ol.
Şurada bak.
Çok uzaktan.
Tamam.
İyi tamam.
Beyler benim olduğum yer şu ana kadar temiz. <clears throat>
Motor sesi.
Aa, mo- motor geliyor arkadan.
Evet geliyor.
Gidiyor.
Geldi. Şuradan geliyor. Sağdan gidiyor.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin.
Aa, ta o alana o ta nereye gitti? Girdi Kürşat şurada. İşaretim. Şurada.
Sıkmayacağım. Tepemizde adamlar var abi.
Ulan ona sıkmayacağım, buna sıkmayacağım. Kime sıkacağım?
Abi armut gibi önüme düşecek o herif çünkü.
Fıstık ya.
Gördün mü?
O an mermisi buraya geldi lan.
<laughs>
Helal.
Armut gibi önüme düştüler.
Armut T V.
Var mı? Bir şey.
Üstümüz de dolu bu arada bak. Şurası dolu. O adamlar dropluydu bu arada.
Bu alan
Abi adamda A V M var. Emre abi.
Ee, onu Discord'dan atıyorum hemen.
Alıyorum ya.
At kanka at.
Al ya al.
kaskı ben aldım, vereyim mi?
Yok yok gerek yok.
Lan benim yelağım nereye gitti?
Abi smoke.
Al kanka, yeni link attım.
Girdim.
Smoke alan aynen.
Ana sayfa diyor. Sayfa bulunamadı dedi.
Nasıl ya? Davet attım. En son attığıma tıklıyorsun değil mi Discord'dan?
Ha, aynen.
Dur moruk.
Bir ev sıkıntı.
İlgileneceğim hemen.
Aşağıdan çok gelen olacak. Solda da ev var.
Oha, B B L falan da var burada.
Aynen moruk, B B L falan da var. Ama bizim gireceğimiz turnuvada yoklar.
Ha.
Aha, yoksa Fenerbahçe Spor falan da var.
Adam şurada. Evin altında.
Gördüm. Evet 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 gördüm gördüm gördüm.
O düştü. İlerliyorum bir tık daha.
Kendimizi bir cover atmamız lazım. Orada bir başka adamlar da var.
Var var. Ama evin arka tarafındalar. Bomba bomba yok hiç ya. Bu ne?
Seni yılan seni. Seni yılan seni.
Direkt mi öldü?
Buradaydı. Direkt öldü.
Ben bir atış sesi. Oo, burada birisi var.
Safe'im abi bu ev oynarsanız. Şu eve girelim.
Burada adam var. Ben tarafta.
Oo, M K var ya. Neyse, oyundayım abi. Ben bıraktım bu işleri.
M K nerede? Onu da ben alayım.
Şurada.
Amık'ı aldım ben. Bırakır mıyım be?
Aldın mı? Tamam.
Aldım tabii.
Tamam abi bir şey demedik.
<laughs> Pomp pomp var burada.
Abi adam olabilir hala. Şey yapmayın.
Abi hadi.
Var
Evet, araba geliyor.
Arkada.
zaten gidiyor. Burada araba.
Abi Coşkun benim burada kopuyor.
Şurada.
Beyler bana destek.
Ee, bu tarafta sen ayrı kalmışsın ama.
Abi bu tarafta takım çıkacak şimdi.
Tamam tamam tutun tamam okey.
Yürüdü araba.
Tamam şimdi bu tarafa dönebiliriz.
Alttan gitti.
Emre'ye dönebiliriz. Ne yapıyor bu be? Aa, altımızda hemen.
Dikkat et Yalçın.
He.
Smoke yok.
Bomba var mı? O da yok.
Drop'a durdular.
Önümüzde.
Bir kişi var en az.
Biraz sabır. Oyun kırılacak şimdi.
Şuradan hemen. Öldüler. Temiz ikisi de.
Altımız var.
Emre'ye oynuyorum.
Hayır. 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 Of. Kurtuldum. Şimdi bok yediniz siz. Geliyorlar. Benim bu taraftan geliyorlar.
Yürüdüm oraya.
Döndüm oraya. Çok hızlı Kürşat'a.
Döndüm oraya.
Lan kaçtı herif ya. Şu aşağıdalardı.
Bunlar mı kaldı? Kaç kişi? Sağda.
Abi yılan var büyük ihtimal. Çok da koşmayın bence sağda solda.
Çok yılan var. Çok yılan var.
Bunu arkamızdan da gelir diye tutuyorum. Alanda mıyız? Değiliz ki.
Değiliz değiliz.
Emre'nin oraya gitmemiz.
Emre'nin oraya oynamamız lazım.
Sarıya oynayın biriniz. Biriniz sarıya gitsin.
Ben oynayamıyorum.
Tamam, tamam ben alandayım.
Cross, crosslar vardı bende.
Adam şurada. Yukarı doğru çıktı, sarıya doğru. Bir tanesi. Kürşat sana doğru gelecek bir tanesi.
Bir dakika. Acele etme Emre.
E, ama sekiz kişi var ya. Diğerleri nerede?
Hepsi bu tarafta bence.
Arkamızdan da gelebilir Yalçın. Arkamıza bak. Şey Ümit.
Arkaya bakıyorum ben.
Tamam. Tamam.
Aldatma sisi attım.
Burada ayak sesi var.
Aşağıda, aşağıda.
Ayak sesi var burada. Oha, Ümit'in oradan taradı beni.
Nereden?
Yuh.
Nereden lan?
Burada adam bak şurada.
Öldü o, öldü o.
İşaretim.
Bana doğru gel.
Alsanıza beni.
Yalçın. Bana doğru gel. Bana doğru gel Yalçın. Gel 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 gel. Gel.
Arkamda adam var.
Daha flash attım yanlışlıkla.
Adam, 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 adam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı
Güzel.
Ben çektim onu, öldürmüşsünüz.
yok.
Çektim onu.
İyi durumdayız.
Nak.
Lan.
Bir kişi kaldı.
Hepiniz birden oynayın.
Aynen.
Drop'un oradan. Yatıyordur abi, dikkat edin bak.
Lan kim attı onu?
Ben attım.
Çektim onu.
Ya oğlum.
Ah ah ah. Çimenlerin içindeyim.
Nice.
Bir dakika. İkinci oyun, ikinci oyun, ikinci win.
Elinize sağlık.
<laughs>
Güzel oyun oldu. Bunu da YouTube'da görürüz herhalde yakında.
Bakalım.
Bu takım turnuvada harikalar yaratır.